Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. V I P yayınlarının hazırlamış olduğu T Y T üç numaralı denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım bu denememizde neler sorulmuş. Evet sevgili arkadaşlar, altıncı soruyla denememize başlıyoruz. Ne diyor? Bazı ülkelerin çeşitli nedenlerle bir araya gelerek oluşturduğu siyasi veya askeri bölge sınırları ülkelerin bölgeye dahil olması veya bölgeden ayrılması durumunda değişmeye uğrayabilir. Bu tür bölgeler aşağı hangisi örnek gösterilemez demiş arkadaşlar. Şimdi bakın, buradan bahsettiği nedir arkadaşlar? Beşeri şekilsel bölge. Tamam mı? Yani burada beşeri şekilsel bölgede sınırlar değişebilir. Yani şimdi mesela NATO bölgesi. Şimdi ülke girerse arkadaşlar, mesela kim girdi en son? İsveç girdi. Ne oldu? Sınırları genişledi. Birleşmiş Milletler bölgesi iki yüz doksan üç tane, özür dilerim, yüz doksan üç tane üyesi var arkadaşlar. Sınırları genişledi, genişliyor. Muson Asyası bölgesi arkadaşlar, bu bir doğal bölgedir. Bunun sınırları çok fazla değişmez. Tamam mı? Avrupa Birliği bölgesi mesela giren çıkanlar var değil mi? Şimdi mesela Avrupa Birliği kurulduğunda altı tane üyeden oluşuyordu. Şimdi yirmi sekize yakın üyesi var. İngiltere'de çıktı, daraldı mesela, bunun gibi. Petrol ihraç eden ülkeler bölgesi. Evet, yine giren çıkanlar var. En son işte Katar ayrılmıştı arkadaşlar burada. E burada doğal bölge olan C seçeneğimiz doğru cevabımız oluyor. Evet, yedinci soruya bakalım. Ne diyor? Öğrencilerine arazi çalışması yaptırmak isteyen bir coğrafya profesörü. Öğrencileriyle Türkiye'nin UNESCO etiketli ilk ve tek jeopark olan Manisa'daki Kula Salihli Parkı'na gitmiş ve burada bazalt sütunlarıyla Kula peri bacalarını incelemiştir. Araştırma grubunun bu inceleme sonucu çıkan hangileri yapması beklenir? Şimdi bakınız arkadaşlar, burada bazalt sütunları, Kula peri bacaları diyor. Bunların oluşmasındaki olayımız nedir? Volkanik bölge. Ve Kula'nın bulunduğu alanda da ne var? Bir volkanik tepeler yer alır arkadaşlar. Yani volkanizma. Arazide volkanik faaliyetler etkili olmuştur. Evet, bunu söyleyebilirsin. Dış püskürük kayaçlar yaygın olarak bulunmaktadır. Evet, andazit, bazalt gibi kayaçlarımız arkadaşlar. Andazit, işte bazalt, tüf, obsidyen, obsidyen. Mesela bunlar nedir? Dış püskürük kayaçtır. Bunları görebilirsiniz. Nemli iklimde kimyasal çözüm etkilidir. Yok arkadaşlar. Bunu nerede görürsünüz daha çok? Karstik alanlarda ve nemli iklim de diyorsa arkadaşlar, siz bunu nemli iklimler neresi? İşte Karadeniz olabilir, Akdeniz olabilir. E bu yok. Burada doğru cevap nedir? D seçeneği bir ve iki. Evet, devam edelim. sekizinci sorudan bir dünya haritası verilmiş. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralanarak gösterilmiştir. İklim özellikleri adına bu alanlardan hangileri orman yangınları açısından daha hassas bir bölgede bulunur? Şimdi aklınıza orman yangını deyince arkadaşlar Akdeniz iklimi gelsin. Tamam mı? Şimdi şöyle yapalım bak. Akdeniz iklimi. Şuradan şöyle çekiyorduk. Burayı işaretliyorduk. Sonra buradan çekiyorduk. Burayı işaretliyorduk. Burayı işaretliyorduk. Çektin, burayı işaretledin. Çektin, işaretledin. E nereler var? dördün bulunduğu alan ve beşin bulunduğu alan. Yani doğru cevabımız E. E peki hocam buralarda ne görülür? Mesela üçün bulunduğu yerde ılıman okyanus. birin bulunduğu yerde yine ılıman okyanusal iklim. ikinin bulunduğu alan dediğimiz yer neresi arkadaşlar? Ya şöyle yaklaşık tarzda çizdiğimiz zaman yani tropikal bölgelerin subtropikal bir iklim yer aldığını söyleyebiliriz. E burada doğru cevap nedir? E seçeneğidir. Evet, devam edelim. Dokuzuncu sorumuzdan şöyle arkadaşlar. Bize bir yine bir dünya haritası vermiş. Ne diyor? Haritalarda görünenin aksine Orta Afrika'nın Rusya'dan daha geniş olduğunu okuyan bir kişi bu bilgiyi doğrulamak için internetteki harita uygulamasına yer alarak aşağıdaki ölçümler yapmıştır. Şimdi bakınız arkadaşlar. Burada Rusya'nın baştan sonraki kilometresi altı bin üç yüz ama Afrika ise yedi bin iki yüz kilometre. Allah Allah. Burada bir ilginçlik var değil mi? İşte buradaki olayımız şu. Projeksiyon metodu. Yani projeksiyondan kaynaklı bozulma arkadaşlar. Nereyi baz alıyor mesela projeksiyon kullanılan? Silindir projeksiyon kullanıldığı için arkadaşlar bu alanda. Çünkü silindir projeksiyon daha çok ekvator ve çevresini çizmek içindir. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bozulma artar arkadaşlar. Yani silindir projeksiyon dediğimiz şöyle bir silindirle yaparlar. Şimdi değen yerler daha net gösterirken değmeyen yerlerde bozulma artar. Şimdi bakalım, Rusya'nın doğu ve batı yönünde gerçek uzunluğu Orta Afrika oranla az olmasına rağmen haritada fazla gözükmesi durumu hangileri açıklanabilir? Küresel yüzeyin düzleme aktarılması. Tamam, küresel yüzeyin e, düzleme aktarılması olabilir. Dursun bakalım. Kullanılan projeksiyon türü. Evet, bu kesinlikle var arkadaşlar. Tamam mı? İki olmayanı atıyoruz hemen. Gitti. Yükselti rengin dikkate alınmaması. Bu iz düşümle alakalı bir şey. Bunu da atıyoruz üçü. Ölçümün belli bir ölçüye göre yapılmış olması. E zaten harita çiziyorsanız belli bir ölçüye göre yapacaksınız arkadaşlar. Bu sebep değil. Yani küresel yüzeyin düzleme aktarılmada kullanılan metotlar projeksiyon metodudur. Bu yüzden doğru cevabımız nedir? A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, devam edelim onuncu sorumuzda. Şöyle onuncu sorumuzda ne var? Aşağıda grafikte dünya geneli K ve L ülkelerinde ortalama yaşam süreleri gösterilmiştir. Şimdi ortalama yaşam süresine bakarak arkadaşlar bir ülkenin gelişmişlik seviyesi hakkında bilgi elde edebilirsin. Ortalama yaşam süresi fazlaysa o ülke gelişmiştir, düşükse o ülke gelişmemiştir. Şimdi K ülkesi dünya, L ülkesi demişim. Dünya ortalaması daki yetmiş iki'miş arkadaşlar. L ülkesi elli dokuz. O zaman L ülkesi gelişmemiş bir ülkeyken K ülkesi ise Gelişmiş bir ülke ifadesini kullanabilirsin. Şöyle güzel gelişmemiş. Tamam, gelişmemiş ülke. Grafikteki bilgi hangisine ulaşılamaz? Her iki ülkenin ortalama yaşam süresi dünya ortalamasından uzaktır. Şimdi şöyle düşünün. Birisi mesela seksen dörde yetmiş iki, biri elli dokuza yetmiş iki. Evet, ortalama yaşam süresi dünya ortalamasından uzak. Birisi yukarı yönde, birisi aşağı yönde. K ülkesinde sağlık hizmetleri gelişmiştir. E, gelişmiş ülke olduğu için gelişmiştir. L ülkesinde ölüm oranı fazladır. L gelişmemiş ülke olduğu için ölümler fazladır. K ülkesinde yaşlı, L ülkesinde genç nüfus oranı fazladır. Evet, K ülkesinde arkadaşlar burada yaşlı oranı fazla. Doğru. Çünkü gelişmiş ülkelerde yaşlı daha fazladır. Evet. L ülkesinde toplam nüfus miktarı K'den azdır. Bakınız burada bunu çıkartamazsınız arkadaşlar. Sadece buradaki grafikteki verilen bilgilere göre bunu buradan çıkartamıyoruz. Burada doğru cevabımız nedir? E seçeneğidir. Yani buradaki ülkenin hangi ülke olduğunu, yani nüfusunu vesaire bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bu sorulara dikkat edin. Yani oransal olan sorularda yine miktar çıkartamazsınız. Yani bunu verdiği ülke K ülkesi ne? L ülkesi ne? Sadece ortalama vermiş. Burada yaşam süresi vermiş. Ben ne bileyim bu ülkenin işte birinin Hollanda, birinin Nijerya olup olmadığını, bu yüzden herhangi bir şekilde nüfusla alakalı hiçbir yorum yapamam arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.